Daha güzel. Size de uygun mu arkadaşlar?
Efendim öncelikle teşekkür ederiz bizleri kabul ettiğiniz için. Önemli bir sürece giriyoruz. Ee, biraz bize bu süreçten bahsedebilir misiniz? Neler yaşanıyor AK Parti içinde, özellikle de ittifak pro- protokolüyle ilgili?
Evet, daha önce de hep dedik, seçim takvimi açıklandı ve bu takvim kapsamındaki işler çok hızlı bir şekilde işliyor. Biz de bu takvimin öngördüğü iş ve işlemleri gerçekleştirmek üzere hummalı bir çalışmanın içerisindeyiz. Bu kabilden ittifak protokolü dediniz, oradan devam edelim isterseniz. Ve ittifak protokolünü e, Sayın Genel Başkanlarımız imzaladı. E, Üç parti imzasıyla inşallah yarın teslim edeceğiz Cuma namazından sonra. E, Hem Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Destici imzaladı, hem Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı Sayın Bahçeli imzaladı, hem de biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımız hareket etmeden önce Kahramanmaraş'a imzaladı. Dolayısıyla ittifak protokolü hazır, imzalanmış bir şekilde inşallah yarın teslimi gerçekleşecek. Gidip teslim edeceğiz. Ee, niye üç partinin imzası var? Geçen dönem iki partinin vardı. E, partiler ayrı ayrı seçime girecekse, yani kendi logosuyla girecekse, bir başka partinin listesinden değil de kendi logosuyla girecekse o partilerle ittifak yapıyoruz. Büyük bir partisi ittifakın bir parçasıydı ama bizim listemizden girmişti. Şimdi müstakilen kendi logosuyla birlikte girme yolunu tercih etti. Milliyetçi Hareket Partisi zaten o seçimde de bu seçimde de kendi logosuyla müstakilen parti olarak giriyor, girmişti ve girecek. Biz de aynı şekilde, dolayısıyla üç genel başkanın e, imzasıyla protokol hazırlanmış oldu. Yarın biz de inşallah onu teslim etmiş olacağız. Tabii hem aday adaylık başvuruları oldu ki e, onu dün itibariyle noktaladık akşam. Şimdi daha başka işlemler de devam ediyor. Bugün biz e, eksi ikideki salonumuz tamamen doluydu. Tam sayı bilmiyorum ama yaklaşık dört yüz kişi kadar. E, Cumartesi günü yapacağımız temayül yoklamasında görevli olan başkan ve üyelerimizle toplandık. Çünkü onu elektronik şeklinde, e-temayül şeklinde yapıyoruz. Oylarımızı elektronik ortamda gerçekleştireceğiz, gerçekleştirecek delegelerimiz, yani teşkilat mensubu arkadaşlarımız. Dolayısıyla adaylık müracaatlarını aldık. Kimin aday olduğu belli, kimlerin temayülde oy kullanacağı belli. Cumartesi günü de o gerçekleşecek. Adaylık müracaatları akşam itibariyle kapandı. İstifalar zaten çok daha önce bitmişti. Akşam itibariyle e, müracaatları kapatırken AK Parti'nin e, müracaat eden aday adayı sayısı da altı bin yirmi beşti. E, onun da içeriğini, kaçı genç, kaçı kadın, kaçı erkek veya işte diğer dağılımlarını hazırladık ama bilahare diğer zamanlarda onları sizlerle yine paylaşmış oluruz. Şimdi başka maratonlar başlıyor dolayısıyla temayül yoklaması gibi. Temayül yoklamasının hemen ardından Pazartesi günü başlamayı tasarlıyoruz. Pazar günü tasniflerle vesaire uğraşırız. Pazartesi günü alt komisyonlar başlayarak bu bütün adaylarımızı, aday adaylarımızı mülakata tabi tutuyoruz. Dolayısıyla her biri genel merkezimize davet edeceğiz. on dört ayrı oluşturulan komisyon marifetiyle bir mülakat süreci işleteceğiz. Komisyonlar, alt komisyonlar bu çalışmalarını tamamlayacak. Dolayısıyla üst komisyon çalışmaya başlayacak. Üst komisyona sıra geldiğinde anketler yapılmış oluyor, aday müracaatları alınmış oluyor, temayül yoklaması gerçekleştirilmiş oluyor. Yani bütün çalışmalar vesaire vesaire, onun başka ayakları da var elbette. Bütün bu çalışmalar bitmiş olacak. Dolayısıyla o bilgilerle birlikte üst komisyon son şeklini verecek. Üst komisyon dediğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında kurulan o komisyondan bahsediyorum. Dolayısıyla dokuz Nisan'a kadar da, yani Nisan'ın iki üçünden başlayarak dokuz Nisan'a kadar da hummalı bir çalışmanın içerisinde olur Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığındaki o komisyon. dokuz Nisan itibariyle de Y S K'ya milletvekili aday listeleri teslim olur. Önemli bir gün olacak dokuz Nisan. Biz de dokuz Nisan'a ilişkin hazırlıklarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. dokuz Nisan geçer geçmez yine başka çalışmalar olacak. Çünkü on dört Mayıs çok önemli bir seçime sahne olacak tarih. O tarihte biz yeni Cumhurbaşkanımızı inşallah Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçeceğiz. Ve inşallah meclis tablosu da orada yeniden şekillenecek. Hem bizim için, hem ittifakımız için, hem de ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Bakanların bu aday adaylığı sürecindeki son durumu nedir, sizlerden öğrenebilir miyiz?
Bakanlarımız genel merkezimize zaman zaman gelir elbette. Sırf bu adaylık müracaatı için değildir bu. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın aktardığı gibi, aynen ifade ettiği üzere e, Sayın Bakanlarımızın e, milletvekili listelerinde olup olmaması noktasında e, partimizin e, bir bakış açısı var. Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ettiler ve sanki Sayın Bakanlarımızın da yer aldığı listeler oluşacak gibi duruyor. Buna ilişkin hemen sorular geldi bugün bize. Tamam da istifa ettiler mi diye. Hayır. Yani bizim sistemimize göre hem anayasal hem yasal e, sisteme göre e, bakanlarımızın istifa etmesi gerekmiyor. Hatta biliyorsunuz daha önceki dönemlerde üç bakanın e, Adalet, Ulaştırma ve İçişleri Bakanlığı'nın istifa etmesi gerekiyordu seçimlerden önce. O dahi kaldırıldı anayasadan. Dolayısıyla onlar dahi hiçbir bakanın istifasına gerek olmadan arzu ederlerse aday olabilirler. Arzu edilecek, edilecek, hangi oranda edilecek, edilmeyecek, nereye konulacak, konulmayacak. Onlar benim söyleyebileceğim şeyler değil. Onlar Sayın Cumhurbaşkanımızın karar vereceği hususlar ve son üst komisyonda şekil alacak hususlardan. Tabii gerçekten planımız, projemiz değişti. Çünkü biz yoğun bir şekilde biliyorsunuz miting programlarınıza başlamıştık. Miting, Cumhurbaşkanımızın miting programları oluyor. Daha doğrusu açılış programları oluyordu.
Onlar bir parça durdu. Mesela şimdi bugün e, saat iki buçuktan sonra e, bölgeye, yine deprem bölgesine hareket edildi. Bildiğim kadarıyla Kahramanmaraş'a gidildi. Yine yarın yine bir başka deprem bölgesi iline gidecek Sayın Cumhurbaşkanımız. E, o, o bölgeyi, e, o deprem e, olur olmaz hepimiz o bölgeye gittik. Ben de on gün boyunca önce Diyarbakır sonra Adıyaman'da olmak üzere vakit geçirdim. Şimdi bile bir kısım yardımcılarımız, teşkilat mensubu arkadaşlarımız, bir kısım M K Y K üyelerimiz, M Y K üyelerimiz, milletvekillerimiz o bölgeden hiç çıkmıyor. Orada olacağız. Cumhurbaşkanımız da hakeza daha fazlasıyla oralarda bulunuyor, bulunacak. Mitingler birazcık geri çekildi. Dolayısıyla Ramazan'a kadar bu süreç böyle devam edecek gibi görünüyor. Ama bütün bunlarla birlikte madem on dört Mayıs var, yani on dört Mayıs'ta seçim var, hazırlıklarımızı da yapmamız gerekiyor. Tıpkı temayül yoklaması gibi, tıpkı aday müracaatlarının olması gibi, tıpkı mülakatların olması gibi, alt komisyonların, üst komisyonların kurulması gibi seçim beyannamesine ilişkin hazırlıklarımız da var. Biz bu sefer seçim beyannamesi hazırlıklarımıza çok önceden başlamıştık. Depremle ara verildi ama şimdi yeniden devam ediyor. Ummalı bir çalışmanın içerisindeyiz o noktada da. Yani üç aşağı beş yukarı toparlandı, bitmek üzere. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok yakın bir zamanda arz edilebilecek bir noktaya geleceğini düşünüyorum. Peki seçim beyannamesi ne zaman deklare edilir diye sorarsanız ona ilişkin net bir karar verilmiş değil ama daha önceki yıllarda hep aday tanıtım programında gerçekleşti. Bu sefer ayrı bir program yapacaktık ama deprem olduktan sonra o program çeşitliliğini biraz azaltmaya çalıştık. Buradan ilhamla bir öngörüde bulunuyorum, bir tahmin yürütüyorum. Kendi bakış açım itibariyle diyorum ki muhtemeldir ki aday tanıtım programında seçim beyannamesi de deklare edilmiş olacak inşallah.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Evet.
Varsa bir kusur.
Yeniden Refah'ı bana sormayın demeyeceğim, söz veriyorum.